Hepinize selam arkadaşlar. Evimizin ortasında kocaman bir havuzumuz var. Karan bugün peluşlarını kaydırmak istiyor. Hadi bakalım Karan, kimle başlıyoruz ilk? Pembe tavşancıkla. Aa, kayamadı, kaldı burada tavşancık. Suya gidemedi anneciğim. Hoppa! Karan suyun içerisine attı resmen arkadaşlar. Şimdi sıradaki peluşumuz kim? Bir panda geliyor. Evet, Arel'in pandası geliyor şimdi. Aa, o da kayamadı. Anneciğim bunlar kaymayı bilmiyor galiba ya. Ne dersin? Baksana, kayıyorlar sonra kalıyorlar orada. Şuna bakın, hop atlayarak girdi panda havuzun içerisine. Sıradaki kim? Bir kuzu.
Kuzu.
İşte kuzu da geliyor çocuklar.
Ya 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 kuzu.
Evet, rengarenk bir kuzu.
Uh-oh.
O da atlayarak suyu boyladı arkadaşlar. Bir kardan adam geliyor şimdi de. Hadi bakalım nasıl kayacak? Aa, o da kaldı burada. O da beceremedi kaymayı. Dur ona da ben yardım edeyim derken Karan kaydırdı bile onu. Kimler kaldı anneciğim?
Robot.
Bir robotumuz var burada. Aa, Simba da buradaymış çocuklar. Şuna bakın. Simba da kayacak şimdi. Karancığım ne yapıyorsun? Dur.
Yemiyor ama.
Onu da ben kaydırayım şöyle, atalım gitsin suyun içerisine. Bunlar kaymayı bilmiyor. Galiba atılarak oynamak istiyorlar anneciğim.
Yok.
Unicorn atalım mı?
Evet.
Dur bakalım, unicorn'u atarak kaydıralım. Hadi bakalım. Hop, işte Simbo ile birlikte unicorn da kaydı. En sonda aslancıkla ayıcık. Sıradaki kim peki?
Bak.
Karan geliyor. <laughs> Karan da suya girdi arkadaşlar.
Bir daha yapayım mı?
Bir daha yapalım. Hadi gel bir kez daha kayalım bakalım. Gel Karancığım, yardım etmemi ister misin sana? Dikkatli çık, düşme. Evet, Karan bir daha kayacak arkadaşlar. Kimle kaymak istiyorsun? Dur onları bence atarak oynatalım anneciğim. Onlar atarak oynamayı daha çok sevdiler. Hop işte oldu. Sen de at Karan, işte oldu. Bunlar atarak oynamayı daha çok sevdiler arkadaşlar. Kaymayı başaramadılar, bilmiyorlar galiba. Konuşamadıkları için de anlamıyoruz ne dediklerini. Neyse biz böyle Karan'la birlikte kaymaya başlıyoruz. Hadi Karan sıra sende, sen kay bakalım anneciğim. Aslancık dışarıda kaldı, onu ben şöyle bir atayım suyun içerisine. Hadi gel bakalım Karan, şimdi sıra sende. Simbo'nun yanına kay sen de.
Aa, hadi.
Gel. Evet, Simba da suyun içerisinde kaldı arkadaşlar. Karan da şimdi peluşların yanına gidiyor.
Hadi, hadi,
Hadi kay bakalım Simbo'nun yanına. Dur ya da Simbo'yu senin atma. <laughs> Simbo'yu senin kucağına verecektim ama veremeden kaydın bile. Hadi bir dalış yapsana Karan. Ay Karan yine düştü arkadaşlar ya.
Uh-oh.
Şuna bakın, peluşların içerisinde ne kadar da güzel yüzüyor Karan, değil mi? Karan şimdi de Simbo ile birlikte kayacak galiba. Hadi Karan al Simbo'yu da gel birlikte kayalım. Bekle ya da Simbo'yu ben sana vereyim. Simbo burada kalsın. Gel bakalım. İşte Karan bir kez daha kayacak çocuklar.
Ay, karnıma bak.
Sen yukarıya çık, ben de Simbo'yu sana vereceğim. Otur. Otur yukarıya çıkıp da. Evet. İşte Simbo da geliyor. Al bakalım Simbo'yu da anneciğim. Hadi birlikte kayın şimdi. Hoppa! <laughs> İşte oldu. Her taraf su içerisinde kaldı arkadaşlar. Şuna bakın. E, salonun ortasına kocaman bir havuz yapınca böyle etrafta su oldu. Neyse, biz eğlenmemize devam ediyoruz çocuklar. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Karan hasta ya çocuklar. Onu mutlu etmek için ne yapsak?
Uh-oh.
Sevdiği yemeği, tatlıyı falan mı yapsak acaba? Yok. Bence iştah olmadığı için onlarla mutlu olmayabilir anne. Peki önerin ne? Aa, kapı çalıyor. Bakalım kim geldi? Gelin. Durun bakalım çocuklar. Ee, kimse yok burada. Burada mı acaba? Aa, aa, birisi buraya. Kimi bırakmış? Şuna bakın çocuklar. Sahibi falan da mı yok bunun? Aa, sen nereden çıktın? Neydi kız bunun adı? Heh. Sen nereden çıktın Niloya? Beni buraya bıraktı sahiplerim. Artık bakamayacağını söyledi.
Uh-oh.
Aa, sen artık bizim misin yani? Evet, isterseniz sizinle kalmak istiyorum. Ay biz çok mutlu oluruz da gel bakalım seni önce bir içeriye alalım. Dur bekle, şu kapıyı da kapatalım. Aa, kim bıraktı seni ya? Hiç de duymadık. Dur. Bekle bakalım. Çocuklar, Sonic, Kukuli bakın kim geldi? Bakın. Aa anne o ne? Birisi kapımızın önüne Niloya'yı bırakmış çocuklar bakın. Yanında kaplumbağa arkadaşı da var. Ben de artık sizin evinizde kalmak istiyorum. Anneniz buna izin verdi. Aa anne, işte Karan buna çok mutlu olur. En sevdiği şey Niloya'ydı. Zaten çok istiyordu biliyorsun. Evet, Karan seni görünce çok mutlu olacak Niloya. Ama önce senin karnını doyurmamız gerekiyor. Acıktın mı bakalım sen? Evet, çok acıktım. Peki sen acıktın mı Tosbağacığım? Hı Tamam, o zaman siz burada bekleyin. Ben size yiyecek bir şeyler getireyim. Karnımızı doyurduktan sonra düşüneceğiz bakalım bir sürpriz. Bekleyin burada beni. Evet, işte geldim Niloya. Sana mama yaptım. İçersin değil mi? Evet, çok severim. Zaten hala birazcık mama içiyorum. Güzel. O halde önce mamamızı içelim. Sonrasında da seni güzel bir yıkarız değil mi çocuklar? Siz de bana yardım eder misiniz? Evet, tabii ki yardım ederiz anne. Anlaştık. Hadi bakalım o zaman Niloya. Hadi bakalım. Gel bakalım. Önce bir mamamızı içelim. Evet. Şimdi ise siz burada birazcık oturun. Ben de senin suyunu hazırlayayım, tamam mı? Tamam, ben sizi burada bekliyorum. Anlaştık, Niloya geliyorum şimdi. Çocuklar siz kaynaşın, ben de geliyorum hemen. İşte geldim Niloya. Bütün banyo malzemelerimizi aldım. Gel bakalım şimdi senin üstünü bir çıkartalım. Sonra seni banyoya sokalım. Çok güzel gözüküyor her şey. Teşekkür ederim. Rica ederim. Gel bakalım şimdi. Evet, işte şimdi hazırız. Yıkanmaya hazır mısın? Evet. Hadi bakalım gelsin o zaman ilk suyumuz. Oh, ay çok güzelmiş su. Ne güzel sıcacık. Dışarıda çok üşümüştüm zaten. Oh, şimdi seni güzelce yıkarız. Sonra Karan uyanana kadar sen de birazcık yatar dinlenirsin. Karan uyandığı zaman seni görünce eminim çok mutlu olacak. Gerçekten beni gördüğünde mutlu olur mu? Tabii olur. Zaten seni çok istiyordu Niloya. Eminim seni yanından hiç ayırmayacak. En yakın arkadaşın olacak. Evet, şampuanımızı da dökelim. Seni güzelce... Ay, pardon Niloya.
Uh-oh.
Önemli değil. Seni güzelce bir köpürtelim böyle yap bakalım. Oh. Güzelce köpürtelim saçlarını. Çok güzelmiş. Oh, çok iyi geldi gerçekten. Çok üşümüştüm dışarıda. Birazcık daha su döker misiniz? Tabii, tabii dökerim. İşte geliyor. Gözlerini kapat bakalım. Hmm. İşte çok güzel. Çok güzel oluyor Niloya. Tertemiz olacaksın şimdi. Otur bakalım biraz. Buralarını da yıkayalım. Her yerini köpürtelim. Hı. Saçlarını da durulayalım. Gel.
Bir kez daha su geliyor. Hop. İşte oldu. Tertemiz oldun Niloya. Güzel oldun. Evet, şimdi seni havluya sarıp çıkartalım. Teşekkür ederim. Gel bakalım. Her yerin durulandı mı? Evet, hiç köpüğüm kalmadı. Teşekkür ederim. Tamam, hadi gel o zaman. Hadi gel bakalım Niloya. Seni böyle alalım. Çok güzel oldu. İşte böyle. Tertemiz oldun Niloya. Şimdi seni kurulayıp tekrar üstünü giydirelim hemen. Tamam, hadi. İşte tertemiz oldun. İyi ki Sonic ve Kukuli seni yıkarken kıyafetini yıkayıp kurutmuşlar ki tertemiz giyindin kıyafetlerini de. Teşekkür ederim çocuklar. Rica ederim anneciğim. Hemen kurudu zaten. Teşekkürler. Teşekkür ederim arkadaşlar. Rica ederiz Niloya. Sen ne kadar güzel, kibar bir çocuksun. Hadi bakalım. Şimdi birazcık uyu, dinlen. Karan uyandığı zaman seni görünce birlikte oynarsınız. Anlaştık mı? Anlaştık. Teşekkür ederim. Peki ben nerede yatacağım? Gel bakalım seni. Seni burada yatıralım mı? Olur, teşekkürler. Ben burada uyurum. Hadi bakalım, iyi uykular. Biz de yanında oturalım anne, düşmesin. Tamam çocuklar, gelin bakalım siz de o zaman yanına.
Fıtı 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 fıtı.
Sen de gel bakalım Kukuli.
Fıtı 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 fıtı.
Evet, siz Niloya'nın yanında otururken ben de gidip size güzel pastalar hazırlayayım. Karan uyanınca hep birlikte yeriz. Anlaştık mı? Anlaştık anne. Tamam, görüşürüz. İyi uykular Niloya. İyi uykular. Hadi bakalım, biz gidiyoruz. Karan uyanınca bakalım neler olacak. Pardon, bakar mısınız? Bakar mısın? Efendim Niloya, ne oldu? Şey, ben uyudum, uyandım ama Karan uyandı mı? Yok, o daha uyanmadı. Neden? Sıkıldım biraz. Birazcık da onu merak ettim de o yüzden sormuştum. Merak etme, biraz sonra uyanır. Madem uyumak istemiyorsun, gel bakalım otur birazcık. Öyle. Gel bakalım. Burada Sonic'le ve Kukuli ile birlikte oyun oynayabilirsin, olur mu? Tamam. Peki ne zaman uyanır? <laughs> Merak etme, biraz sonra uyanır. Çok uyumaz. Ama seni görünce çok mutlu olacağına eminim. Gerçekten mi? Çok merak ediyorum ilk vereceği tepkiyi. <laughs> Ben de merak ediyorum. Ama çok uzun sürmez. Biraz sonra kalkar, koşa koşa gelir yanımıza ve seni görünce çok güzel bir tepki verecek, eminim. Şimdi siz burada arkadaşlarınızla birlikte oynarken Ben de içeriye gidip sizin için yapmaya devam ettiğim tatlımı bitireyim. Anlaştık mı? Bu arada Karan'ın tepkisi ve farklı videolar için kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenip yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hazır mısınız arkadaşlar? Bakın kaydırağımızı getirdim. Biz bize uygun olan oyuncaklarla oynasak sanırım başımızı daha az belaya sokarız. Hadi başlayalım. Bence de çok haklısın Niloya. Bence de biz kendi yaşımıza göre olan oyuncakları tercih etmeliyiz. Sus be, sen değil miydin oynayalım diyen?
Uh-oh.
Sen sus asıl. Ben gidip de kaza yapalım, yaralanalım, düşelim dememiştim.
Uh-oh.
Hey susun çocuklar. Hadi eğlenmeye geldik. Bakın kaydırağımızı hazırladım. Hadi kayalım. Hadi sen başla o zaman Niloya. Tamam, ilk ben başlıyorum. Hazır mısınız? Ters kayacağım bakın.
Uh-oh.
Oo, işte oldu. Ay çok zevkliydi. Ah kafam biraz acıdı ama neyse. Hmm, bakayım bir şeyim yok gibi sanki. Sırada kim kayacak? Ben kayacağım ben. Hadi gel o zaman. Bakalım sen nasıl kayacaksın? Kayıyorum işte, hazır mısınız? Ay kaydırak da benim gibi mavi mavi. Bir, iki, ooo. Aa, niye burada kaldım ya? Neyse, eğlenceliydi. Şimdi kim kaymak istiyor? Ben kayacağım ben. Bana ne, ben de istiyorum. Hadi küçük Niloya sen kay o zaman şimdi. Hop işte geliyorum. Oo, ay, ay kafam acıdı ya. Niye biz böyle kafamızın üstüne düşüyoruz ki hiç anlamadım yani. Gayet de düzgün kaymıştım. Sırada ben varım. Hadi bakalım. Hop hop hop. Ay hop. Ya nereye tırmandın? Kukuli düzgün kaysana. Ben böyle kayacağım. Karışmayın bana. Oo, bakın şimdi. Göreceksiniz ne kadar güzel kaydığımı. Ay kayamadım bir dakika. Ay. Ay çenem, ah kafam. Ay çok acıdı ya. E Kukuli sana demiştik, bir şey oldu mu? Yok yok, biraz kafam acıyor ama iyiyim gayet. Şimdi kim kaymak istiyor peki? Ben kayarım. Aa, unicorn kaymak istiyor. Hadi kay o zaman da görelim nasıl kayacaksın. Tık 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 tık. Ne yapıyorsun? Öyle kayılmaz. Bırak kendini. Ya korkuyorum. Bırak kendini, bir şey olmaz. Ay ay of sırtım. Of çok acıdı canım.
Uh-oh.
Of ya, sizin aklınıza uydum canım, çok acıdı.
Ya ben bir daha kaymak istiyorum. Hadi kay ama sırayı bozuyorsun Niloya. Ya bana ne bana ne istiyorum işte. Bakın bu sefer daha değişik bir taktik uygulayacağım. Yan kayacağım. Hazır mısınız? Niloya yapma öyle şeyler. Başına bela alacaksın. Ay iyi ki bir şey olmadı Niloya, iyi misin? Evet, çok eğlenceliydi. Yaşasın. Bir daha istiyorum. Bir daha, bir daha. Hayır, sıranı bekleyeceksin. Ben kayacağım şimdi. Hadi bakalım, geliyorum. Hop, hop, hoppa. Bakın şimdi güçlerimi kullanmadan yavaşça kayacağım. Hazır mısınız? İşte oldu. Çok eğlenceliydi. Ya bana ne, ben de kaymak istiyorum tekrar. Bu sefer farklı bir teknik uygulayacağım. Neymiş tekniği Niloya? Arabamla kayacağım. Arabamla mı? Sen çıldırmış olmalısın. Hayır, arabamla kayacağım. Niloya yapma, başını bela alırsın. Hayır, bakın getirdim bile arabamı. Şimdi arabamı da alıp arabamla birlikte kayacağım. Çok eğlenceli olacak. Niloya yapmamalısın bunu. Yapma bence Niloya. Niloya. Eyvah. Niloya iyi misin? Hayır, hiç iyi değilim. <laughs> Anneciğim canım çok acıyor. <laughs> Yardım edin bana. Oo, of Niloya başın çok şişmiş. Anneciğim çok canım acıyor. Annemi çağırın hemen. Ne yapacağız çocuklar? Çağıracak mıyız annemizi? Çağırın lütfen, hemen gelsin. Ben çok kötüyüm. Ha. Koş küçük Niloya, çağır annemizi, hemen pansuman yapsın. Tamam, hemen çağırıyorum. Anne, anne, anne hemen buraya gelmelisin. Anne beni duyuyor musun? Niloya ne oldu? Anne, büyük Niloya düştü kaydıraktan. Kaydıraktan mı düştü? Nasıl yani? Bu kaydıran burada ne işi var çocuklar? Evet anne, biz oyun oynuyorduk. Yaşımıza uygun şeylerle oynayalım dedik. Ama Niloya arabasıyla birlikte kaydı. Arabasıyla mı? Bununla mı kaydı? Evet, onunla kaydı ve kafasını vurdu. Kafası şişti, çok acıyor. Nerede Niloya şimdi? İşte burada. Anne yardım et. Çok başım acıyor. Of Niloya, gerçekten şişmiş buran. Acıyor mu? Ah evet, çok acıyor anne, bir şey yap lütfen. Dur bakalım, gel sen böyle. Hemen biz doktor setimizi alalım. Seni bir muayene edelim, olur mu Niloya? Lütfen anne bir şey yap. Çok başım ağrıyor. Bekle sen, şimdi halledeceğiz Niloya. İşte doktor setimizi getirdim.
Önce sana bir ağrı kesici iğne yapalım. Tamam mı? Tamam anneciğim. İşte oldu. Şimdi bir de yaran için krem süreceğim Niloya, tamam mı? Tamam anneciğim. Ay çok acıyor anne. Dikkat et biraz. Şimdi geçer Niloya, iğneni yaptık. Pansumanı da yaptık. Biraz sonra hiçbir şeyin kalmaz, tamam mı? Korkma. Anne çok korktum, çok kötü düştüm. Ama Niloya hiç olacak şey mi? Kaydıraktan arabayla kayılır mı kızım? Neden dikkatli oynamıyorsunuz? Özür dilerim anne. Benim yüzümden arkadaşlarımın da oyunu mahvoldu.
Uh-oh.
Önemli değil Niloya. Sen iyi misin? Çok geçmiş olsun. İyiyim Kukuli, teşekkür ederim. Siz siz olun, sakın böyle şeyler yapmayın. Kaydıraktan çok dikkatli ve sadece kendiniz çıkıp kaymalısınız. Herhangi bir kaygan araçla ya da oyuncakla kaymamalısınız. Bunu düştükten sonra düşünmen de kötü oldu ama geçmiş olsun yine de. Bence de dikkat et kendine bundan sonra Niloya, geçmiş olsun. Teşekkür ederim arkadaşlar ama ben artık oyuna devam edemeyeceğim. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Siz oynamaya devam edin. Sen iyi misin peki? Evet evet, beni merak etmeyin, ben sizi seyrediyorum. Tamam o zaman. Anne biz oynayabilir miyiz? Tamam ama çok dikkatli oynayın, tamam mı çocuklar? Tamam, merak etme. Biz dikkat ederiz kendimize. Tamam o halde. Hadi size iyi eğlenceler. Ben de Arel'le Karan'ın yanına gidiyorum. Arkadaşlar Kukuli, Sonic ve Küçük Niloya oynamaya devam ediyorlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bize yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.